Bana. Tamam, o ıskaladı. Oo. Kral ne dedin ya öyle ya? Bana bir şey mi geliyor? Bana bir şey gelmiyor, tamam. Şimdi etrafımızı kontrol edelim. Adam. O MiG-29 bize gelmiyor. Değil mi? Tamam, o zaman MiG-29'a dönelim. Ama arkamızda bir şeyler var gibi. Şu an göremiyorum. Ama bir dakika. Bir şeyler geliyor vallahi. Bak, MiG-29'u vururuz herhalde. Flare'a döndü, tamam. Gel kardeşim, benden kurtulamazsın. Tamam, o kritiği bir şeylerine yedi. O bana mı? MiG-21. Beni vurama. Aa! Hayır, hayır, hayır. Herkese merhabalar. Bugün F-16A ile ilgili bir video çekmeye karar verdim. Son 2 gündür fark ettim ki bu 12.3'e inmesi cidden acayip oyun bozan bir şey olmuş. Çünkü yani ikinci silahlara geldiğimizde arkadaşlar M9L'lerimiz var. Çok bir şeyimiz yok gibi gelebilir ama sonuçta 12.3'teyiz. Yani Dogfight F-16 ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz. Hem de bir F-16A'dayız. Normal F-16'lara göre daha hafifiz. Ve 12.3'teyiz. Karşımıza ne geliyor? Phantom geliyor. MiG-21 geliyor. Öyle o tip Mirage F1 falan geliyor. Yani acayip şanslı bir yerde olduğumuzu söyleyebilirim yani. Yani gameplay falan acayip zevkli olmuş. O yüzden ben de video çekeyim dedim. Umarım seversiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını. Gözetmedim almadım paralarını. Kendini bozmadan kalamadım mı? Çoğuna da sanki.
Ben bunu... O ne lan? O ne lan? Bu ne? Lan bu ne? Ben buna gitmem ya. Allah Allah. Şimdi sıradaki kurbanımızı buradan seçelim. İnşallah bir şeyler gelmiyordur. 21'e yetişemeyeceğiz. Bize dönmedi halde. Ya ama onu... Heh, tamam. Magic 2 mi attı bunu? Ne bu kafalar ne ya? Kör falan mı sanıyorlar? Evet. Ölmedik, tamam. Tamam. Ona dönelim. Uyan. Uyan. Neyse tamam, onun haddini.
Bir şey yapamadım bana. 29 geliyor. Şöyle bir tane yalandan atalım. Ananı oynuyor. As. Ya kanka. Vallahi ayıp oldu adama da ya. Abi böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar size ne kadar adaletsiz olduğunu göstermek için bu 12-3 olmasının, yani şöyle MiG-23 muhtemelen karşıda da var. F4S muhtemelen karşıda da var. F4E, yani F4E de olabilir. F4F de muhtemelen vardır. Mesela bu bana karşı ne yapması lazım şimdi? Yazık vallahi adama ya. Ben bununla dogfight'a gireceğim mesela şimdi. Hatta girmeye gerek bile kalmayabilir. O kadar salak uçuyor ki şu an. Ve muhtemelen evet. Bay bay. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, füze olarak AIM-9L'lere sahip olabiliriz ama sürekli down tier ya da 12-0 civarları yediğimiz için cidden hiçbir önemi yok. Şu ikisine körlere iki tane
Ya ananın amı.
Ya arkadaşlar bir 12-3 oldu diye uçak video yapayım dedim. Herkese rezil oldum. Ben vallahi böyle oynamıyorum ya. Kesin aklı başka yerlerdedir. Yer bunu. Ama ben nereye düştüm? Ama ben nereye düştüm? Ben öldüm bu arada. Bu Umutcan TR, kusura bakma. Kardeşim. Kardeşim kusura bakma, yapmam lazımdı. Oğlum ben neredeyim lan? Kanka uyanın lan. Abi ne yapıyorsunuz salaklar? Salaklara bak. Killere bak ya. Vurulmam bu arada. Ben bu noktadan sonra vurulmak istemem kanka. Vurulmadım da. Yalnız o neydi beyler ya? Öncelikle. Ama yapma. Tamam, atlattık çok şükür. F'lerimizi hepsini tek bir füzede harcamasak iyi olurdu. Şu F-104'e dönelim bu arada. Hadi atalım. Ama yap. Ne?
Aratmış. Ben aratmış oynadım arkadaşlar. Aratmış böyle bir şey yapmıyor. İnanmayın. Evet onu. O arkadaş. E29L yapıştır. Vuracaksın değil mi? Vur. <laughs> Ya şu uçağa iki tane füze salladık ya, ben ona bittim ya. Onu yemememiz lazım. O Mirage F1 mi? Mirage F1C. Evet mesela şu an F-16'nın cidden işe yaradığı bir yer. Kanka ne yapıyor? Ben buradayım, arkandayım yalnız söyleyeyim. Oğlum adam unuttu lan beni. Oğlum böyle bir salaklık yok lan. Evet. Magic 2. Bu görmez bizi. Hadi lan. Vur onu. Helal be. O F1'i F1 dogfight'a girse size bu uçağın neden daha iyi olduğunu gösterebilirdim. Ama hala uçuyoruz. Sıkıntı yok. Evet. Oğlum ne yapıyor lan uçak? Ne yapıyor lan uçak? Ay maç bitene kadar ölmeyeyim ya. Dur dur. Flash spin'e sokayım. Hadi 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 hadi. Hadi yüksel yüksel biraz. Lan hadi kill. Kill ananı. Evet. Şu an bayağı down tier attık galiba. Bu 11.3 uçak. Bu 11.3 uçak diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Su 24 11.3. Bu da 11.3. Bayağı şu an dibi vurduk yani. Ha şimdi şöyle arkadaşlar F20. Onu aklıma geldi. Söyleyesim geldi. F20 güzel uçak. 12.7'de hiç oynanmıyordu ama şu an indirim gelirse bence alınabilecek en iyi uçak. Hatta ben size niye anlatıyorum ki, siz ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Çoğunuz da almışsınızdır. F20 oynanır. 12.3'te artık. Ya bu MiG-23'te neden radarları bozuk ya? Yani niye radar kilidi atınca böyle oluyor? Neyse ya. Gittikçe yaklaşıyoruz. Bu sefer ıskalamayacağım. Ama yavaşlayalım biraz, yoksa önüne geçeceğiz bunu. Flare at. Flare at. Tamam, bu sefer bu kili almak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa yani bu F-16'nın iyi olduğunu size kanıtlayamazdım. Gerçi bir adam vurdum. Hala kanıtlamış değilim ama olsun, vurduk işte arkadaşlar. Vurduk.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Ben video yapmayı düşünüyorum. Çok zevk aldım bu videoyu. Umarım siz de kanalımı seversiniz, abone olursunuz, like atarsınız. Böyle yaza doğru okul kapansın. Daha güzel içeriklerle karşınızda olmayı bekliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.